Baba geldik mi?
Ha, geldik oğlum, geldik. Geldik.
İsa abiden bir haber var mı?
Gidip bakalım mı?
Olur da biz neden arabada yatıyoruz ya?
Ya söylenme be oğlum. Bunu bulamayanlar da var. Söylenme.
Baba kalk. Baba kalk.
Songül bu çocuk bana baba diyor ha.
Ne desin çocuk sana? Kayınço mu desin? Bacanak mı desin sana? De çocuk, bacanak de.
Oğlum bu çocuğun babası ben değilim.
O bunu bilmiyor ki. Nereden bilsin garibim, seni babası zannediyor. Ama on sekiz yaşına geldiğinde ben anlatacağım, o zaman çok rahatlayacak çocuk.
Sen hayırdır bu kıyafetle okula mı gidiyorsun böyle?
Evet. Nesi varmış?
Kızım sen okula mı gidiyorsun, partiye mi gidiyorsun? Bu nedir ya?
Ay yok canım, ben şantiyeye gidiyorum.
Çok kısa o etek, çıkar onu. Çıkar onu öyle git.
Allah Allah. Sadrettin Beyciğim ne oldu? Kıskandınız mı?
Salak salak konuşma. Oraya gelip birini öldürmek istemiyorum o kadar.
Ha.
Bacanak.
Sormadın mı peki Poyraz'a iki senedir neredeydin diye? Mutlu oldun mu peki?
Mutlu olmamak nankörlük değil midir Despina?
Öyle. Ama Ayşegül
Ayşegül, Poyraz'ın gelişi, tam da yeni bir hayat kurmuşken. Ben, ben kızımın yaşadıklarını nasıl unuturum Despina?
dil yarayı yokladıkça insan acıyı aklında tutarmış. Ayşegül hiç unutmuş mudur dersin?
Acı elbet geçer ama aşk unutulmaz Despina. Poyraz'ın karşısında Çınar'la olan evliliği durumu nasıl kaldırır inan bilmiyorum.
Galiba bu sadece kendisini vermesi gereken bir karar.
Evet, bence de. Bir karar vermeli ve arkasında durmalı. Ne kadar acı çekerse çeksin.
Öyle.
Ama senin için rahat olsun. Ve mutlu ol. Çünkü sen gerçekten iyi evlatlar yetiştirmişsin.
Babam geldi, babam. Buyurun, buyurun memur bey.
Günaydın efendim. Sadık Saygıner'in yakını mısınız?
Evet.
Eşiyim ben, buyurun.
Kusura bakmayın. Bunu söylemek çok zor ama maalesef eşiniz hayatını kaybetti.
Biliyordum, biliyordum. Allah kahretsin. Biliyordum, biliyordum.
Peki nasıl? Nerede?
Aracında bulundu, elinde bir silahla.
Baba. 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 Baba.
Baba, hiç kimse yok. Ümran teyze bir odada uyumuş. İsa abi de yoğun bakımda. Hadi gel bir gidip görelim.
Hadi fırla.
Uyuyor değil mi?
Hmm. Ama seni duyabilir.
Nasıl?
Duyar işte.
İsa abi? İsa abi. Yok ya, duymuyor.
Tabii iki yıldır ödev yapmadık. Bünye ne yaptı? Çöktü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.